Evet, merhaba arkadaşlar. Bakın şimdi muhteşem yerlere başlıyoruz. İki kat limiti öğrenmiştik değil mi arkadaşlar? Daha doğrusu şöyle. Ne yaptık? Çok değişkenli fonksiyonlarda limit demiştik. Limit tanımını anlattık. Limit alma kurallarını anlattık. Doğru mu? Buraya kadar olay hep neydi? Evet, bir nüans farkı vardı ama kalkulusla aynıydı. Kalkulus bir ile aynıydı. Yani tek değişkenli fonksiyonlarla aynıydı. Sonrasından, sonrasında arkasından neyi gördük arkadaşlar? İki kat, yani ardışık limiti anlattık arkadaşlar. Bu iki kat limit mantığı artık kalkulus birden ayrılmıştı değil mi? Dolayısıyla ben bu kısımda böyle bir farklılık olduğundan dolayı bakın iki kat limitle başlayan ve devam edeceğim bir mantık olacak. Burayı daha çok önemserim arkadaşlar. Yani buranın öğrenci tarafından anlaşılıp anlaşılmaması benim için önemlidir. O yüzden de bu kısmı çok iyi takip edin arkadaşlar. Şimdi şuydu olay. X virgül y sıfıra sıfıra gidiyormuş. Yani sıfır sıfır noktasında şu fonksiyonun limitine bak diyor. Hemen ne yapıyoruz? İlk etapta x yerine sıfır, y yerine sıfır veriyoruz. sıfır eksi sıfır, sıfır bölü sıfır artı sıfır sıfırmış. Demek ki sıfır bölü sıfır belirsizliği var. İlk bakacağınız olay şu. Lütfen dikkat edin. İlk bakacağınız. Herhangi bir şekilde mesela pay polinom, payda polinom bir çarpanlara ayırmayla bu belirsizlik ortadan kalkar mı? Gerçekten de şöyle bir incelediğinizde arkadaşlar, işte bir paranteze alsanız, ekleme çıkarma şunu bunu yapsanız, bakın buradan gerçekten de e, neyi görmüyorsunuz arkadaşlar? Çarpanlara ayrılmayla bu sorunun çözülemediğini görüyor olmanız lazım. Size lütfen iyi dinleyin. Bakın zor bir yapı vermez. Bakın göremeyeceğiniz bir yapı vermez. Dolayısıyla bu tür sorular bir, bir yönüyle fix sorulardır. Fix sorulardır. Yoksa e, çok çeşitli sorular var. Onu söyleyeyim. Ama sizin karşılaşacağınız sorular basit sorular olacak ve bir mantık aranacak. Ne anlatıyoruz? Evet, şunu anlatıyorduk. Arkadaşım böyle bir çarpanlı ayırma olsaydı pat diye belki sonucu bulacaktım. Bulamıyorsam artık mantığım şu. İki kat limit şu demekte. Yola bağlılıkla acaba limitin mevcut olmadığını gösterebilir miyim? Bakın şimdi o yöne kaydım. Diyorum ki acaba limit yok mu? Çünkü yoksa yolla limit değeri değişmeyecekti değil mi? Limit, bir fonksiyon limiti varsa tekti. Bu sefer de en kolay sonsuz tane yoldan en kolayı neydi arkadaşlar? Eksenler boyunca yaklaşma. Buna iki kat limit diyorduk. Dolayısıyla hemen bakıyorum. X eksi y bölü x artı, pardon y kareymiş şurası. Limitine bakıyorum. Yani aslında ne yapıyorum? Tek kat limite indiriyorum. Olay çok kolay. Tek kat limit. Peki tek kat limitte ne anlatıyor burası bana? Bak burası çok önemli.
Burada x farklı sıfır olduğunu düşünüyorum. Y sıfıra giderken limite bakıyorum. Neden x sıfıra, sıfırdan farklı diye düşünüyorum? X çünkü sıfıra gidiyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla y sıfıra giderken burası sıfır, burası sıfır. X bölü x ne oldu burası? bir. Harika. X sıfıra giderken birin limitine bir. Çok güzel. O zaman sonsuz tane hangi noktaydı? sıfıra sıfırdı. Bu sıfıra sıfıra sonsuz tane yol varken ben bir yol, o da en kolay yollardan birisi işte. Yolla yaklaştım, bir çıktı. Artık bu fonksiyon limiti varsa birdir. Ama buradan ispat edemem bunu. Sonsuz tane yolu nasıl bulabilirim değil mi? Ama limitin var olmadığını gösterebilirim. Nasıl? Eğer oluyorsa tabii. Limit. Bu sefer de ne yapalım? Y sıfıra limit x sıfıra giderken fonksiyon neydi? X eksi y kare bölü x artı y kareydi. E bu limite bakacağım. E şimdi yine tek kat limit var elimde. X yerine sıfır koyuyorum bu sefer. Y sıfırdan farklı olduğunu düşünüyorum. sıfır, sıfır, a eksi y kare artı y kare bir oldu. Şey düzeltiyorum, eksi bir oldu. Y sıfıra giderken eksi birin limiti neymiş? Eksi bir. Harika. Gerçekten de ee, mantığım, yöntemim işe yaradı. Neden? Artık bir eksen, eksenler boyunca yaklaştım. bir, eksenleri değiştirerek yaklaştım. Eksi bir, limit yola bağlı olamaz. Bütün mantık bu. Limit yola bağlı değildir. Yaklaşıma bağlı değildir. Bir fonksiyonun limiti varsa tektir. Dolayısıyla limit yoktur diyorum arkadaşlar. Nereden yaptım bunu? En kolay olan e, iki kat limitle görmüş oldum. İki kat limit demek ki limitin mevcut ol, olmadığına e, bana bilgi veriyor. Tabii şunu sorabilirsiniz. Hocam bir bir çıksaydı bu bir, bu da bir çıktı. Limit var mıdır? Hayır arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyemeyiz bakın limit vardır diye. Tüm mantığımız şu. Diyoruz ki arkadaşım diyoruz sıfıra sıfıra sonsuz tane yolla yaklaşılıyor. E sen iki tane yolla yaklaşmışsın, nasıl söyleyeceksin birdir diye. Farz et ki buradan geçen başka bir tane doğruyla yaklaştın. Yine bir çıktı. Hayır söyleyemezsin. Peki başka bir tane daha doğruyla yaklaştın, bir çıktı. Hayır söyleyemezsin. Anlaşılıyor mu? Buradaki bütün doğrularla yaklaştın. Y eşittir mx şeklinde. Hayır söyleyemezsin yine bir çıksa bile. Çünkü sonsuz tane kavramına ulaşamazsın bu mantıkla arkadaşlar. Ama niçin önemli? Limitin mevcut olmadığını göstermek için önemli. Bir önceki videomda ne dedim? Bakın burada direkt eşittir soru işareti demişim. Daha çok böyle sorularda nasıl soruluyor? Limitinin mevcut olmadığını gösteriniz diyor. Anla o zaman soruyor. Limit mevcut olmadığını göstermek demek, demek ki çarpanlara ayrılarak çözülmeyecek bu soru. Çünkü öyle çözülseydi limiti mevcut olacaktı. Mevcut olmadığını göstermek demek, arkadaşım diyor hadi bakalım düzgün, yani bu noktadan geçen yollarla yaklaş, bana limitin mevcut olmadığını farklı bir değer bul diyor. İşte anlattığımda şu, en kolay nasıl görüyoruz onu? İki kat limitle görüyoruz en başta. Umarım bu iki kat limit hep işime yarar. Ama yaramayacak, bakın göreceksiniz birazdan.
Ne oldu? Y bölü x kare artı y oldu. Hemen bakıyorum. Ne oldu şimdi? Y sıfıra gidiyordu. Güzel. X farklı sıfır, y sıfıra gidiyor. sıfır bölü şurası sıfır. sıfır bölü dikkat edin bakın arkadaşlar. X kare diyor. Yani x sıfırdan farklı bir sayı olarak alıyorum. Dolayısıyla sıfırı bir sayıya böldüğümde sıfır. Bunlar da çok önemlidir bakın arkadaşlar limit almada. Yoksa yanlış yaparsınız. Hocam burada sıfır bölü sıfır belirsizliği yok mu? Nasıl oluyor? Yok arkadaşlar burada sıfır bölü sıfır belirsizliği. Bu tek kat limittir. Burayı bakın anlatıyorum. X farklı sıfır olarak düşünün. Bu kısımda burayı görmüyorsunuz. Y sıfıra giderken sıfır bölü burası sıfır. sıfır bölü sayı sıfır. X sıfıra giderken sıfırın limitine sıfır. Harika o zaman. Limit y sıfıra gidiyor. Limit x sıfıra gidiyor. Ne oldu? Y bölü x kare artı y. Neydi? Hemen şimdi tekrar buraya odaklandık. Şuraya odaklandık. Güzel. Burada ne olacak arkadaşlar? Y farklı sıfır olacak. X yerine sıfır vereceğim. X yerine sıfır verdim. Y bölü y bir oldu. Harika. Y sıfıra giderken birin limitine bir. Aa, ne soruyordum bana? Diyordu ki arkadaşım diyordu. Limitinin mevcut olmadığını göster diyordu. Alın gösterdim. Limit mevcut değildir. Yani limit yoktur. Neden? Eksenler boyunca yaklaştım. Farklı noktalara gitti. O zaman limiti mevcut değildir. Aynı nasıl arkadaşlar? Bakın tekrar etmiş olacağım ama aynı kalkulus birdeki sağdan soldan limit kavramı gibi arkadaşlar. Sağdan soldan limit yol, yoldur işte siz arkadaşlar. Orada neden iki tane yola bakıyorduk? Hani hocam orada niye ikisi eşit çıkınca limit olduğu söyleniyor? Yok ki başka yol. İki tane yol olduğu için sağdan limit, soldan limit bir tek o var. Yaklaştığında aynı değer çıkıyorsa limiti vardır. Ama burada öyle bir durum yok. Sonsuz tane yol var. Artık çok değişkenli fonksiyonlara geçtiği zaman. Umarım anlaşıldı. Hemen devam edelim. Çünkü oldukça orijinal, güzel. Bakın şu oldu. X, Y sıfıra sıfıra gidiyormuş. Unutmayalım ama e, bu noktaya bir yaklaşım buluyoruz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Dolayısıyla tekrar şimdi bakıyorum ifadeye. Bana limitinin mevcut olmadığını göster derse anlayacağım zaten. Limiti mevcut değilmiş. Benden ispat istiyor. O zaman yola bağlılığa bakacağım. Bunun adı artık yola bağlılık olsun. Yola bağlılığın en kolay yolu ne? İki kat limit. Böyle öğrenelim. Ama bana böyle bir şey demeseydi, eşittir soru işareti derse ben biraz işkilleniyorum. Nasıl işkilleniyorum? Ya diyorum acaba çarpanlara ayırmadan direkt bir sonuç gelebilir mi? Niye? Pay, payda polinom ya. Belki de öyle gözükecek. Ama gerçekten de bakın bize böyle verilsin soru işareti diye. Şimdi inceliyorum soruyu. Bir çarpanlara ayırmayla göz, gözüküyor mu? Hayır, gözükmüyor arkadaşlar. Peki şöyle yapalım o zaman. Hemen iki kat limiti kullanalım. Limit x giderken sıfıra ezbere yazmıyorum bak. Oraya gittiği için o noktaya gidiyor. Limit y giderken sıfıra fonksiyonu bir yazıyorum size. X y, x eksi y artı iki tane x y. Ha.
Bakalım soru orijinal mi? Hemen şuraya baktım şimdi. Ne diyor? Y yerine sıfır koyacağım. X de sıfırdan farklı olmak üzere. Peki. Y yerine sıfır koyuyorum. sıfır çarpı x ne oldu arkadaşlar? Pay kısmı sıfır. Oldu mu? Pay kısmı sıfır. Aşağı geçtim. Y yerine sıfır koydum. sıfır, sıfır. O zaman ne oldu? sıfır bölü x yine aynı şekilde sıfır bölü sayı gibi cevap sıfır. Ha, buranın limiti sıfırmış. X sıfıra giderken sıfırın limitine sıfır. Güzel. Artık anlıyorum ki bunun limiti varsa sıfırdır. Başka bir şey olamaz. Ama varsa. Devam edelim. Y giderken sıfıra limit x giderken sıfıra fonksiyonu bir daha yazıyorum. X eksi y artı iki tane x y diye. Hemen kontrol ediyorum arkadaşlar. Hemen kontrol ediyorum. X sıfıra gitti. Ne oldu burası hemen şöyle. Y sıfırdan farklı olduğunu düşünüyorum. sıfır çarpı y sıfır. Aşağıya baktım. X yerine sıfır veriyorum. sıfır, sıfır. Aa, sıfırı sayıya böldüm. Çok güzel. sıfır. Y sıfıra giderken sıfırın ee, değerine sıfır. Harika, harika arkadaşlar. Tam istediğim yere geldim şimdi. Arkadaşlar bir inceliyorum. İki kat limit sıfır verdi. Hatta burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen artık buna benzer sorularda şuraya alışalım. Hani iki kat limitten çok örnek çözdük ya şimdi. Geçen videoda da çözdük. Artık kalem kullanmadan yapın arkadaşlar. Yani x sıfıra giderken sıfır çarpı y sıfır koydun sıfır koydun sıfırmış bunun cevabı. Y sıfıra giderken baktığında sıfırmış. Yani hiç şunları yazmadan da kalem kullanmadan görebiliyoruz zaten bunu. Net. Ama olay şu. Harika bir yere geldik. Ve arkadaşım şimdi iki kat limit sıfır çıktı. Bunun limiti sıfır mıdır? Kesinlikle böyle bir şey yazamam. Yanlıştır böyle bir şey demek. Dolayısıyla bize düşen görev şu. O zaman hangi noktadan bahsediyorum ben? Hangi noktada limite bakıyorum? sıfıra sıfır. Bu sıfıra sıfırdan geçen başka bir yol boyunca bakacağım arkadaşlar. Bütün mantığım bu. Bakın eksenler boyunca yaklaşmak şuydu. Önce y'de yaklaştım sonra x'te. Ama bakın sıfıra sıfıra gidiyorum. Önce x'te sonra y'de yaklaştım. Ne oldu? Hep sıfıra gitti. Ama şimdi ne yapacağım? Buradan geçen sonsuz tane eğri var ya arkadaşlar. Bunlardan özel olarak y eşittir x doğrusu var. Y eşittir iki x var. Mx var. Doğru mu? Y eşittir x kare var. Şimdi size düşen şu. Soru şöyle güzel olacak. Acaba fonksiyonun veriliş şekline göre e, nasıl bir ifade düşünmek arkadaşlar en kolay olacak? Yani öyle bir şey düşünelim ki, yine parantez açtım. Zor bir şey vermeyecek bak. Çok basit olacak. Yine kalemsiz çözeceksiniz bundan sonrasında göreceksiniz. Emin olun buna. Bana öyle bir ifade verin ki, ki genelde bak şöyle olur. Y eşittir x, y eşittir x kare, x eşittir y kare. Anlarsın zaten. Yani çok çok bunların dışına çıkmaz. Böyle kolay doğrularla yaklaşarak. Mantık şu. Yani mesela y eşittir nasıl bir doğruyla yaklaşırsan ama yeter ki sıfıra sıfırdan geçsin. Şuradan geçsin. Hepsi oradan geçiyor bak. Nasıl bir y yerine öyle bir x değeri koyarsan mesela Bu limitin anlamı olur arkadaşlar. Bütün mantık bu. Yani bir kere çözeyim, ondan sonra anlaşılsın. Limit, limit. Bakın şöyle istiyorum. Y eşittir x doğrusu boyunca bakmak istiyorum. Y eşittir x doğrusu boyunca bakmak ne demek? Fonksiyonda y gördüğüm yere x yazacağım. E, x de nereye gidiyordu zaten? Sıfıra gidiyordu. Yani fonksiyon şöyle oldu. X gördüğüm yere x, y gördüğüm yere x koy diyor. Tamam. O zaman tek kat limite indi yine buradaki gibi. Bak yol boyunca bakıyorum. X sıfıra gidiyor. Fonksiyonda x gördüğüm yere x koyacağım. Y gördüğüm yere de x koyacağım. O zaman x kare bölü aşağısı x eksi x artı iki x kare. Aa, x'ler sadeleşti. X kare bölü iki x kareden cevap bir bölü iki. Bakın y eşittir x doğrusu boyunca yaklaştınız. Cevap bir bölü iki çıktı. Olamaz ki. Limit varsa sıfır olması gerekiyordu. Farklı bir değer buldun. Gerçekten de limitin mevcut olmadığını ispatladın arkadaşlar. Yoktur limit. Bakın daha çok şey söyleyeceğim bunun hakkında. Ama önce şöyle bir noktayı koyalım. Limit yoktur, bu kadar. Umarım anlaşılıyor. Bakın ne yaptım? Y eşittir x doğrusu boyunca yaklaşmayı akıl ettim arkadaşlar. Hocam nasıl anlayacağım ben bunu? Bak şöyle anlayacaksın. Bu fonksiyonda y eşittir dediğim gibi x, x kare, x eşittir y kare, belki y eşittir x küp. Yani nasıl bir y yerine ya da x yerine fonksiyon koyarsan, basit bir fonksiyon koyarsan şuradaki limit senin için anlamlı hale gelir. Bir tek ona bakıyorsun. Gerçekten y yerine x koyarsan x kare, bunlar gitti. iki x kare gelecek. Çok basit. Bakış açısını kazandıktan sonra bu tür soruların çoğunu, bakın sınavda da karşılaşacağınız soruların çoğunu kalemsiz çözersiniz. Yeter ki bakışı kazanın arkadaşlar. Böyle bir bakış açısını kazanın. Peki, peki şöyle bir farklı bir yola gideyim. İkinci yol. Bakın iyi dinleyin arkadaşlar burayı da. İyi dinleyin. Ee, çok güzel bir mantık olacak ama e, videoları böyle çok uzun tutmak istemiyorum, sıkmak istemiyorum. Diğer videoda bunun e, alternatif bir çözümü var. Oldukça önemli, çok da zevkli. E, orada buluşalım arkadaşlar. Öyle devam edelim. Diğer soruları da çözmeye devam edelim. Bunlar önemli, çok önemli sorular. Bay bay.